MoTur TV Romanya'dan selamlar arkadaşlar. MotoExpo Bükreş'i gezmeye devam ediyoruz ve BMW standındayız. BMW standında girişimizi dedim ki şu elektrikli CE04 ile yapalım. CE04 ile karşınızdayız. Evet, yeni üretilen biliyorsunuz 2025 model olan CE04'ün kardeşi olan CE02, onu fuarda görmek nasip oldu. Şu anda ilk defa burada görüyoruz bunu. Şöyle bir bakalım. Tabii ki daha küçük. Şöyle üstüne de binelim, ben bir oturayım. Bir de öyle görün. Yani farklı. Farklı. Özellikle mesela direkt şu ekranı çok dikkatimi çekti. Çok küçük minimalistik bir yaklaşımla buraya çok küçük bir ekran koymuşlar. Bak sadece bu kadar. Hatırlıyor musun Harley Davidson'a bakarken Harley Davidson'ın sadece böyle gidonunda böyle çok küçük bir şey vardı. Tabii onun kadar küçük değil ama küçük, güzel olmuş, kibar olmuş.
Telefon tutacağım mı?
Ha, bu da şey, SP'nin telefon tutacağını ekstra eklemişler buna muhtemelen. Evet, elektrikli modellerde böyle. R de var ha. R. Geriye doğru da şey yapıyor ama zaten çok küçük bir şey ya. Yani geriye ihtiyacın olur mu bilmiyorum. Çok küçük. Kaç kilodur bu yani? Teknik bilgi falan yazmamış ama hafif de bir şey. Evet arkadaşlar, biz içten yanmalı motorlara devam edelim. GS'lerdeyiz. GS'leri şöyle bir çekelim. Evet, F900 GS'in üzerindeyiz. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar 1300'deyiz. GS 1300 Adventure'dayız. Çok güzel görüntü ya. Tabii ki farklı yine. Her zaman gibi biliyorsunuz GS her zaman farklı bir far yapısı vardı orada, o dizaynı. Yine farklı, bu da farklı.
Evet arkadaşlar, 1300 GS Adventure'dayız. Elim hemen binince bir şu sol debriyaja gidiyor otomatik olarak ve debriyajın olmadığını görüyoruz. <laughs> Çünkü otomatik bir modeldeyiz şu anda. Bak telefon yeri yapmışlar muhtemelen. Güzel. Kocaman ya. Ya bu motosiklet full arkadaşlar. Yani bunda istediğiniz her teknoloji var. Her şey var bunda. Full bir model, full motosiklet. Kör nokta uyarı sistemi de bak. O da var. Her şey var. Evet. Çok hoş ya. GS'ler hoş. Seviyorum, GS'leri seviyorum. Bunun duruşu çok şey, özellikle bunun duruşu heybetli. 1800 cc. Direkt onu görünce şey, yol var gidersen. Diğer taraf R18. Diğer taraftan çekeriz.
Bin hadi.
Baksana şeyler falan var. Marshall şeyler var. Oy oy oy. Çok ağır ya. Evet, bayağı ağır. Çok güzel. Şuraya bakalım. Oo, müthiş. Bak görüyorsun burada hemen telefonunu koyuyorsun. Şimdi telefonum yok ama bakayım benim telefon tam, evet, tam boyutlardan. iPhone'u böyle koyuyorsun abi. Buradan iPhone'unu soğutuyorsun. Çok güzel. Güzel. Yine bu tarz modellerde biliyorsunuz teknoloji ve klasiklik bir arada. Evet, çok hoş. Çok hoş. Şu ayaklığı bir size zahmet Rabia Hanım. S1000 RR'a da bineyim de bir binmedi olmasın ya. Yani buna binmek lazım. Bir bakmak lazım buna yani. Oy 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 oy. Abi bununla nasıl gazlıyorlar bununla ya. Böylesin. Sürekli böylesindir abi. Sürekli şöyle gidiyorsun ya. Abi bu... Vay be.
Evet. Farklı bir hissiyat benim için her zaman böyle racing motorlara oturmak. Ve GS'lerin en küçüğü 310 cc GS. Evet arkadaşlar, BMW standımızda bitiriyoruz. Sizleri diğer videomuza bekliyoruz. Moto Expo Bükreş'i gezmeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, takipte kalın.